Arkadaşlar, sizinle beraber video çekeceğiz. Az önce şey yapamadık. Değil mi arkadaşlar? Geriden yeniden başlat. Geriden tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten yavru falan var. Biz bu şeyleri çok atlattık. Şimdi <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Bak yavrum falan burada. Sesini biraz kısalım mı, kısmayalım mı? Önce biraz şey yapalım, tamamlayalım. Sonra da başka bir oyun oynayacağız. İşte ne yapalım arkadaşlar işte. <clears throat> Kurt videosu ilk defa çekiyorum. Hiç çekmiyordum. Ben aha şey buldum. Arkadaşlar şu an ben şey çekiyorum. Arkadaşlar şu an bana saldırıyor. Ben kaçmam lazım. Yani kaçmam lazım. Yani kaç kaç kaç. Bir adam videoyu durduracağım. Haberiniz olsun. Çünkü uyuyacağım. Okul saatim var benim. Aslında ben sabahçı değilim. Ben öğrenciyim. Öğrenci olduğum zaman aferin size. Kutlarım benim. Şşt, yeme lan yavru yesin. Arkadaşlar işte böyle oynuyoruz. Kısa bir video. Yani uzun mu şey mi bilmiyoruz. Yani tamamladıktan sonra şey yapıyoruz. Canım dostum. Aferin sana. Şimdi de koşalım. Koşum şey olsun. Arkadaşlar yani ne yaptığımı bilmiyorum ama işte Erdem Çelik yazın burada çıkıyor yani. Arkadaşlar ne yapalım işte. Sizin için video için uğraşıyoruz. Bir, bir milyon abone olun bana, tamam mı arkadaşlar? Yani <clears throat> yani hmm, arkadaşlar yani ben ki yani yani şey adı neydi ya? Okullar tatil. Ev video çekebiliriz ama derslerimi yapmam lazım. Geride kalmamam lazım. Yani abi abi yani Erdem yani bana Erdem abi diyebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok.
Arkadaşlar ya. Keşke siz de bir video çekseniz. Of ya. Ben bir milyon abone olmak istiyorum. Yani aşağıdan tıklayın. Aşağıdan tıklayın yani. Tamam mı arkadaşlar? Yani işte ne bileyim. Of ya. Oğlum sen ne geliyorsun? Canımızı doldurduk. Şimdi bir başka bir oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Yani e, adı neydi ya? Heh, Roblox. Roblox'a geçeceğiz.
Te çita hazır kir ka?
İşte Roblox'a geçeceğiz.
Te çita hazır kir ka?
Arkadaşlar annem falan konuşuyor. Duymayın siz bunu. E, kırk dokuz kırk sekiz saniye kaldı, elli iki. Sonra arkadaşlar <clears throat> videoyu durduracağım. Zaten şarjım da az. İşte arkadaşlar. Bunu da oynayalım. Bu da bitsin bakalım. Tekrardan ayva yedik. Bak bağlantı hatası. Arkadaşlar bağlantı hatası. Vallahi ayvayı yedik. Arkadaşlar bir bok olmuyor ya. Özür dilerim ama. Vallahi kısa. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Arkadaşlar yani şey yapalım. Ben böyle yaptığım için şey anneme yapıyordum. Yani ne var ne yok işte. Böyle videolarıma bakabilirsiniz. Yani işte hangisini oynasak. Arkadaşlar yani siz bana şey yapsanız oynarım ben. Yani oynarım. Sizin için her şeyi yaparım. Yani şey oynayalım. Polis kız yok. Arkadaşlar imkansız şey oynayacağız. Video, videoyu durduracağım şu an. İşte ben çok video çekeceğim. Kanalıma abone olun. Bir de like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani abone olun. Benim karakterim de böyle, yani yakışıklı mıyım? Arkadaşlar, bu kız da ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum ama şey yapıyor. Aha. Arkadaşlar, yani şey yapsam Allah şey yaparım. Yani ne yapsam ne yapsam. Arkadaşlar, oyun çok kasıyor, çok çok. Yani videoyu durduracağım, şey yapacağım. Hadi görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.